Evet, şimdi bugünkü dersimizde SAP'de, FI'da banka hesapları nasıl yaratılır onu göreceğiz. Şimdi SAP menüsü, mali işler, mali muhasebe, defteri kebir, ana veriler, ana hesaplar, münferit işlemi. Buraya geldik. FS0 tıklayacağız. Biz bunu artık ezberledikten sonra şuradaki alana FS0 dediğimizde gene kayıt yaratma alanına gelebiliriz. Şimdi banka ana hesabı yaratabilmek için ben şuradan bir hesap seçeceğim. Bu hesap yaratılmış. 2 diyelim. Sonuç bulunamadı. 102 4 tane 0 002 nolu hesabı ben o da Yapı Kredisi Çankaya Şubesi çıktı. Bir başka şurayı 9 yapayım. Bu sonuç bulunamadı. Tamam. 102 4 tane 0 0 0 9 nolu banka hesabını ben yaratacağım. Bu banka hesabı ne tarz bir hesap? Bilanço hesabı ve bilançonun neresinde bulunur? Aktifinde. Aktifinde hangi kısmında bulunur? Dönen varlıklar. Dönen varlıkları seçtim. Kısa metinde Yapı Kredi Bankası, uzun metninde Yapı Kredi Bankası Çankaya Şubesi yaz. Kısa metne 20 dijit, uzun metne 50 dijit yazabiliyoruz. Denetim verilerine geldim. TR'ye. Bu hangi tür? Türk lirası ise Türk lirası. Eğer ben dolar bir hesabım olsaydı burayı dolar seçip yalnızca şuraya tık atacaktım. Sonra vergi kategorisi burada yok. Hesap yönetimi yok. Açık kalem yönetimi ve münferit kalemleri tıklayacağım. Açık kalem yönetimini niçin tıklıyorduk? Denkleştirme işlemi yapmak istiyorsam açık kalem yönetiminin bu hesapta tıklı olması lazım. Bu hesapla ilişkin ben muavin almak istiyorsam bu münferit kalem görüntüsünün tıklı olması gerekiyor. Giriş banka faiz alanına geldiğimizde burada zorunlu anlat. Yani banka hesabının zorunlu banka hesapları zorunlu açıklama getirisi G005 olan açıklamayı ben buraya dahil ediyorum. Yani bu ne demek? Ben buradaki tanımlanmış olan G005'i seçtiğimde banka hesabı girdiğimde bir kayıtta açıklama kısmına ve diğer kısımlara bir metin açıklaması girmeden bu fişimiz kaydetmeyecek demek. Bu herkesin kullandığı kendi SAP'sinde farklı tanımlamalar olabilir. Ona göre seçilecektir. Şimdi başka burada ekleyeceğimiz bir şey var mı? Denetim verileri.
Yetki grubu, muhasebe çalışanı. Bunlar mesela bunlar şununla ilgili. Bir muhasebe departmanında belli kişilere yetki verilebilir. Mesela muhasebe ve finans birimi ayrı ayrıysa, finans birimindekiler sadece banka girişi yapıyorlarsa, kasa tutuyorlarsa buraya bunların adı yazılır, yetki verilir. Adların olduğu yerlere, kullanıcı adlarının olduğu yetki verilir. Bu banka ve kasa hesaplarını sadece bunlar kayıt atabilir. Diğer muhasebe çalışanları kayıt atamaz. Bunlar onunla ilgili. Burada başka anlatacağımız şu anda bir şey yok. Bakalım kaydedelim, hata verecek mi? Hata vermedi. Eğer hata verseydi biz o hatayı şu kırmızı hatanın karşısında bulunan açıklamayı girmiş olacaktık. Bunu kaydedelim. Güzel. Saklama işlemi yürütüldü. Bakalım şimdiye kadar kaç tane hesap açtık? Banka açtık, kasa açtık. Bir de banka kasa, bir de otomatik kasa açtık. Bir sonraki dersimizde kasa banka manuel fiş girişi işlemini yapacağız. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.